Efendim direkt Allah-u Teala'nın bir ismiyle, sıfatıyla ona yalvarmak doğru mu? Mesela burada Üstad ya sabur de dayan diyor. Bizim bazı kardeşler önceki sohbetlerinizde yanlış anlamışlar herhalde. Tek isimle mesela o meseleyle alakalı ismi kullanmayı uygun görmüyorlar.
İş temelden gelmeyince böyle ağızdan dolma tüfekler gibi ne gördü ne öğrendi onu yapmak tarzında. İşte bu şey de sosyal medyada olsun, insanlar arasında olsun. Allah Şafi ismiyle şifa ihsan etsin. Allah Rahman ismiyle de şifa ihsan eder. Rahim ismiyle de şifa ihsan eder. Yani onu tahsis etmek, Allah Şafi ismiyle şifa ihsan etsin. Ben orada bir şeyler hissediyorum da dile dökemiyorum. Yani böyle sanki Şafi ismiyle şifa ihsan etsin dedim mi artık şifa tamamdır. Veya başka esması sanki şifaya taalluk etmiyor. Biraz bu sözleri söylemek de hoş bir şey değil ama evet, yani hastalık varsa Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismi gerekiyor orada. Yalnız bütün esmayı içerisinde tazammun ediyor. Bu yalnız Şafi ismi değildir yani. Şifa verecek olan yalnız Şafi ismi değildir. Başka esması da o işin içerisinde mündemiştir. Bilhassa sosyal medyada işte birisinin bir hastası var. Allah Şafi ismiyle şifa ihsan etsin. Allah Rahman ismiyle de şifa ihsan eder yani. Şafi ismiyle. Allah şifa ihsan etsin. Allah'ın hangi isimden şifa vereceğini sana mı kalmış? Yani Allah'ın bütün esmasıyla şifa vermesi mümkün. <laughs> Yani Şafi ismiyle şifa versin. Tahdit, tahsis. Bir alim, allamelik yani bir alimlik bir. O duada bile bir hava.
Halbuki dua tezellül yeri. Ne kadar mahviyet içerisinde insan dua ederse makbule, kabule o kadar yaklaşır. Şafi ismiyle maşallah. Yani Şafi isminin tecelli etmesi lazım geldiğini bilen bir adam. Doğrusu ben o tarz şeyler hoşlanmıyorum yani. Allah'tan şifa istesen neyin gerek başka şey karıştırıp duruyorsun. Allah her şeyle şifa verir. Şafi ismiyle de verir, Rahman Celal ismiyle de verir, Kahhar ismiyle de verir. Bazısına şifa Kahhar ismiyledir. Belli değil o şey. Yani Cenab-ı Hak onu Kahhar ismiyle terbiye ediyor. Eğer o Kahhar ismi onun üstünden kalksa o dalalete sapacak, sapıklık yapacak. Onun hakkında Şafi Kahhar ismidir. Yani Şafi illa iyi olmak manasında değildir. Onun hakkında dün bahse konu oldu. Bazısını Cenab-ı Hak Müslüman olarak, Müslüman olduğu için, zengin olduğu için Müslüman tutar. Bazısını fakir olarak Müslüman tutar. Bazısını hasta olarak Müslüman olarak tutar. Bazısını da sıhhatli olarak Müslüman tutar. Şimdi birisi vardır, ona sıhhatı bozulsa o dinden imandan çıkacak. Allah ona, onun Şafi ismi sıhhattir. Bazısı da var ki, adam eğer sıhhatli olsa dini imanı yapmayacak. Sapıklığa gidecek. Hastalık onun hakkında şifadır. Onun şifası, ona şifa verecek olan esma, ona hastalık veren esmadır. Yani Şafi, Cenab-ı Hak herkesi istikamette tutmak için onun durumuna bağlı olarak eğer hakkında rahmet tecellisi varsa birisini fakirlikle İslam dininde tutuyor. Eğer zengin olsa adam sapıtacak. Orada yatı, burada katı, orada bilmem nesi sapıtıp gidecek. Onun için Cenab-ı Hak onu muhafaza etmek için ona fakirlik veriyor. Onun hakkında şifa, fakirliği gerektiren esmadır. Öbürünün hakkında şifa, hastalığı gerektiren esmadır. Burada geçti. Gelip dua istiyorlar. Üstad'dan dua istiyorlar. Herhalde birisi de İlham Ali Mustafa'dır. Emsalinin içerisinde dindardı diyor.
Herkesten ziyade dindardı. Sonra öğrendim ki ciddi bir hastalığı, gizli bir hastalığı var. O hastalıktan dolayı diğer emsali gibi sapıtmamış. Şimdi Şafi ismi onun hakkında hangisidir? Mariz ismidir. Cenab-ı Hak ona hangi ismiyle hastalık veriyorsa onun hakkındaki şifa ondadır. Onun hakkındaki şifa ondadır. Biz bilmiyoruz. O halde Allahu alem deyip onun hakkında Allah'ın hayırlı kıldığı şifa ne ise biz onu isteyelim. Bazısı hakkında hastalık şifadır. Bazısı hakkında şifa şifadır. Belli değil o. Yanlış mı?
Doğrudur.
Ya. Buyur.
Efendim yanlış mı olur bilmiyorum ama sanki bunda gizli şu yılbaşı kutlamaları gibi bir his uyanıyor. Yani kafirler yılbaşı kutluyor, bizimkiler de Hicri Mekke'nin fethini kutluyor. Malum Yunan şeyinde gök tanrısı, yer tanrısı, bilmem ne tanrısı diye böyle sınıflandırma yapılıyor. Cenab-ı Hakk'a da Şafi ismi halbuki sizin dediğiniz gibi Kahhar ismiyle de şifa veriyor.
O belli değil. Belki onun hakkında Kahhar ismi şifadır. Bilemiyorsun. Belki onun hakkında tecelli eden kahr onun hakkında şifadır. Bilemezsin ki. Yani maksat, dünkü dediğimiz gibi maksat esas noktayı nazariye mühim burada. Büyüklerin noktayı nazariyesi ahirettir. Ahiretin endişesini çekerler. Dünya endişesini çekmezler. Dünyada işte bakıyorsun çocuk özürlü. Ciğerin yanıyor. Onlar top oynuyor, o seyrediyor. Bilemiyorsun ki acaba onun özrü olmasaydı o çocuk ne yapacaktı? Top oynamaktan kalacak mıydı? Başka şeyler yapmayacak mıydı? Bilemiyorsun ki onu. Onun hakkında o kahri tecelli onun hakkında belki de şifadır. Muhakkak ki şifadır yani. Ehlullah ona o nazarla bakar. Ahiret noktayı nazarından bakar. Biz dünya noktayı nazarından, çocuk top oynasaydı ne olacaktı? Top oynadı. Kaç sene oynar? 5 sene oynar, 10 sene oynar. Sonra boş şeyler yani. Bizimkiler çelik çomak. Bizim isteklerimiz de bize göre olur. Gülle oynar, misket oynarsın yani. 80 yaşına gelir hala hopur sopur. Hepimiz öyleyiz yani. Ama büyükler onun ahiretini düşünürler. Ahiretine ise acaba onun hakkındaki kahri tecelli mi iyidir?
Öyle mi?
Evet.
Celali tecelli midir, cemali tecelli midir? O belli değil. Onun için böyle şeyler bazıları da var, böyle usta laf etmek isterler. Onlar hakkında zaten hadis-i şerif var. Allah cümlemizi onlardan muhafaza etsin. Böyle ağzını doldura doldura, geveliye geveliye belli böyle ağzının içinde lafı çevire çevire bir laf ediyor ki gerek bir duvara hemen yazasın yani. Filancanın vecizesi. İşte Şafi ismiyle, Allahu Azimüşşan Şafi ismiyle. Bilemiyorsun ki acaba Şafi ismi onun hakkında şifadır, Mariz ismi onun hakkında şifadır. Ne biliyorsun sen ki? Belki de hastalık onun hakkında şifadır. Allah'a tahdit mi ediyorsun ya Şafi? İlla Şafi'yi, şifa illa Şafi ismiyle verir. Mariz ismiyle de verir. Onun hakkında ahiretine o faydalıdır. Onun hakkında Şafi marizdir.
Toplumda da efendim görüyoruz mesela çoğu bedeni hastalıklar ve musibetler fikri mesela inkılaplara vesile oluyor veya ruhi işte iyileşmelere vesile oluyor yani.
Elbette. Bilemezsin ki sen onu yani. Onun için öyle akıl danalık yapıp da işte kendisini şey yapıp sen Allah'tan şifa iste. Hayırlısını iste. Onun hakkında hayırlı neyse Allah onu versin. Onu sen bilemezsin, ben de bilemem. Bir şey iyi zannedersin kötü olur, kötü zannedersin iyi olur. Onu sen bilemezsin, ben de bilemem. Allah bilir. Buyur.
13. Deva. Ey hastalıktan şekva eden biçare adam! Hastalık bazıları ehemmiyetli bir definedir. Gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Madem ecel vakti muayyen değil, Cenab-ı Hak insanı ye'si mutlak ve gafleti mutlaktan kurtarmak için havf ve reca ortasında ve hem dünya ve hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Hastalık gafleti dağıtır. Hastalık gafleti dağıtır. Ahireti düşündürür. Ölümü tahattür ettirir. Öylece hazırlanır. Bazı öyle bir kazancı olur ki 20 senede kazanamadığı bir mertebeyi 20 günde kazanıyor.
Ez cümle arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilmedim. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil ve feraizi terk eden gençlere bedel en mühim bir takva ve en kıymetdar bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette bulundular. İnşallah 2 senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayat-ı ebediyenin saadetine medar oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum. Dünya itibariyle beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhat-ı uhreviye için kabul olunmuştur. İşte bu iki zat benim itikadımca 10 senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Eğer ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine güvenip gaflet ve sefahate atılsaydılar, ölüm de onları tarassüd edip tam günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı. Madem hastalıkların böyle menfaati var, ondan şekva değil, tevekkül, sabır ile belki şükredip rahmet-i ilahiyeye itimat etmektir.
Üstadın Afyon hapishanesinde beraber kalmış Safranbolu Emin Efendi vardı. Allah rahmet etsin. Kendisi pehlivandı. Dereceli pehlivan. Kendi ifadesi, Allah'tan istiyordum ki, Allah'tan daima istiyordum ki böyle namlı bir pehlivan olsun oğlum. Bir oğlum olsun, namlı bir pehlivan olsun. Bediüzzaman'a yakın olursan dikkat edeceksin böyle laflara. <laughs> Bir çocuğu olmuş. Emin amcanın bir oğlu olmuştu.
Adını Ahmet koymuş. Ahmet abi, ben oraya gittiğim zaman takriben 30-40 yaşlarında, belki daha fazla. Zannediyorum 15-20 kilo falan ancak vardı. O kadar yoktu. Ufacık, kambur, boynu <laughs> gövdesinin içine gömülmüş böyle. Yemyeşil giyinir, türbe, gezer türbe yani. Öyle. Ne söylediğini anlamak için kulağını ağzına dayıyor zaten. O kadar takatsız. Böyle Allah pehlivan vermiş ama manevi pehlivan vermiş. O Karabük'te ilk defa birisi bir şey açtı, içki meyhane açtı. Şeyde, istasyon caddesinde. Gittiler dediler, bizim Süleymangil falan dediler. Ahmet abi dediler, böyle böyle Karabük'te birisi böyle bir şey yaptı. Ondan sonra böyle kulağını dayadı ağzına, hele ne diyor? Gidin deyin kapatsın demiş. Gidin deyin kapatsın. Ondan sonra <laughs> kapatırlar mı? Süleyman gitmiş söylemiş. Demiş Ahmet Efendi diyor ki orayı kapatsın. Karadeniz'in zırzofu laf dinler mi? Ondan sonra bir iki gün sonra tekrar soruyor Ahmet abi, diyor kapattılar mı? Kapatmadılar Ahmet abi diyor. Kendisi bilir diyor. <laughs> O şeyden Demirçelik'ten Ankara'ya giderken tabii sarhoş takımı. Demirçelik'in virajını döndükten sonra oradan bir takla parçalarını topladılar derenin içerisinde. İkinci gün. Pehlivan isteyen Allah pehlivan verdi ama <laughs> manevi pehlivan verdi. Bilek pehlivanı vermedi. Kimse bilmez acaba bilek pehlivanın mı iyiydi, bu mu iyi? Değil mi ya? Aynı şeyi yine başka biri daha var. O halen ismi orada duruyor. O virajda onun ismi duruyor. Neydi onun adı? Teknike şeydi, sanat okulu mezunuydu. Bizim dernek başkanlığını falan da yaptı. O da aynı şekilde gitti. Ondan sonra herkes korkmaya başladı. Karabük'te ölür olur olmaz elini kolunu sallaya sallaya safahat işleyemediler. Ahmet Efendi'nin haberi olur diye. Pehlivan, Allah pehlivan veriyor ama pehlivanı iktiza eden isim nedir? O hangisi ise Allah onun tam tersine başka pehlivanlık veriyor. Onu sen bilmezsin, ben de bilmem. Herkes bilmez yani. Hı. Emin amca Allah rahmet etsin.
Buyur.
14. Devam.
Orada kalalım istersen. Herhalde ağırdan almakla sen de bizi gayet kibar efendice ikaz ediyorsun mesela. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.